Mehdiyet iki koldan ilerliyor. Bir batın, bir batın yönü var, bir de zahir yönü var. Şimdi bu Bangladeş'teki şehadetler batın yönüdür. Çünkü bu olmazsa Mehdiyet gelişmiyor. Allah Müslümanların hamiyet İslamiyetini geliştirmek için bu olayları meydana getirtiyor Allah. Uyuyor Müslümanlar. Büyük bir bölümü uyuyor. Suriye'de de bu vahşetin, bu büyük olayların kökeninde Müslümanların uyanmasını teşvik var. Bak Cenab-ı Allah diyor ki şeytandan Allah'a sığınırım. Ezilmiş çocuklar, yaşlılar, perişan insanlar, mustazaflar uğruna, acı çekenler uğruna, ezilenler uğruna niçin Allah rızası için mücadele etmiyorsunuz diyor Allah. Nasıl vicdanınız var diyor. Niye bekliyorsunuz diyor. Ayet. Mealen. Coşturmak için Allah müminleri batın yönüyle böyle bir gelişme yapıyor. Bu Mehdiyetle bağlantılıdır bu olay. Hazreti Hızır'la bağlantılıdır, Mehdiyetle bağlantılıdır. Mehdiyet de aman kan akmasın, aman kan akmasın, aman sevgi olsun, sevgi olsun, muhabbet olsun diye iman hakikatleri, Kur'an mucizeleri bir koldan da onlar ilerliyor. Hristiyan alemi içerisinde ayrı bir kol ilerliyor. Musevi alemi içerisinde ayrı bir kol ilerliyor. Onlar da Hazreti Hızır'ın kontrolünde. Batınını kardeşlerimizin büyük bölümü göremiyordur. Göremezler de inşallah. Birçok insan göremez. Bizler de birçoğunu göremiyoruz. Ama zahirini görebiliyoruz. Zahirde Mehdiyeti durdurmanın mümkünü yok, imkansızdır. Ama hiçbir siyasetçi İslam alemini birleştiremez. Zemin hazırlar, zemin hazırlar ama birleştiremez. Mesela bak Tayyip Hocam da gayret ediyor, Mehdiyete zemin hazırlıyor. Sayın Dışişleri Bakanımız gayret ediyor, Mehdiyete zemin hazırlıyor. Ama Sayın Dışişleri Bakanı maşallah adeta Hazreti Hızır'ın talebesi gibi o gördüğüm. Bayağı şekli, güzel.
Maşallah.
Ama illaki Mehdi'ye nasip olacaktır. Herkes isterse veya istemezse şu an Mehdi'ye hizmet ediyor. Bakın koskoca Türkiye Cumhuriyeti Mehdiyet'e hizmet ediyor şu an. İsteyerek veya istemeyerek. Mesela Dışişleri Bakanlığı isteyerek veya istemeyerek Mehdiyet'e hizmet ediyor. Suriye'de mesela Esad eğer Halim Selim sakin demokrat bir ülke olmuş olsa İttihat-ı İslam'ın bir katkısı olmazdı. Suriye karışınca Mehdiyet'in kapısı açılmış oluyor. Bu bir batın ilmidir.
Yoksa herkes sükunet içinde yaşamaz. Suriye'de lüks arabalarla gezer insanlar. Irak'ta da zengin olur. Petrolle harcarlar paralarını. Rahat bir hayat olur. Allah rahatlık vermiyor. Ya işgallerle, ya iç savaşlarla, ya kargaşayla illaki benim dediğim olacak diyor Allah. Rahat vermem diyor. Uyanın diyor Allah. Sarsıyor ümmeti. Uyanmadık diyorlar. Allah daha fazla sarsıyor. Uyanmadık diyorlar, daha fazla sarsıyor. Tamamen uyanıncaya kadar sarsılma devam edecek. Ve sonra Cenab-ı Allah'ın dediği olduktan sonra Allah Rahman ve Rahim ismine tecelli ediyor. Ondan sonra her yer sükunet içerisinde oluyor. Bakın arz da sükunete girecek. O da çok acayip. Cenab-ı Allah arza dur dedim mi durur. Titremesi duracak arzın. Tayfunlar, kasırgalar Cenab-ı Allah dur dedi mi onlar da durur. Mehdiyet devrinde hepsi duracaktır. Ama savaşlar, kargaşa, İslam alemindeki bu kan akışı bütün şiddetiyle devam eder. Durmaz. Mehdi'nin dışında durmaz. Eğer sükunet içinde olsaydı İslam alemi, İttihat İslam olmazdı. Herkes zengin, kendi başına yaşarlardı. İttihat İslam'a kimse gerek duymazdı. Allah mecbur etmek için Hazreti Hızır'ı bir orada, bir orada, bir orada, bir orada görevlendiriyor. Hızır'ın Hızır'ın yöntemlerini görse insanlar birçoğu karşı çıkabilir. Birçoğu karşı çıkabilir insanların. Ama Allah Hızır'ı gizler. Adamlarla, insanlarla gizler. Aslında en sorun kendine dayanır. Kendi yapar Allah. Ama Hızır'ı vesile yapar. Hızır'ı vesile yaparken Ezrail devrededir. O da ara, ve, vesiledir. Melekler devrededir. Yani hiçbir öyle kendi başına olmaz. Mehdi ismine yer gök inlemedikten sonra dünyanın huzuru, yani Allah adına tabii, Allah için, Allah adı anılarak Mehdiyet dünyaya hakim olmadıktan sonra huzur gelmeyecektir.